Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim hamdolsun. Bugün üzümlerimizi aldık biz. Üzüm kurusunu yapacağız inşallah. Üzümleri aldık getirdik. Çok tozluydular. Böyle ayıkladık. Çerinden, çöpünden, çürüğünden hepsini ayıkladık. Ve birkaç suda yıkadık. Tekrar böyle durulamasını yaptık. Durulamasını yaptıktan sonra biraz süzülmeye bırakıyoruz. Ki e, malzemeleri koyacağız ya. O malzemeler lapa içinde kalmasın diyerekten iyice bulaşsın diye. Sudan duruladık. Böyle çıkarıyoruz. Evet, çıkarttık hepsini böyle. Şimdi azar azar kovaya koyuyoruz. Küçük bir leğenin içine çok hafif zeytinyağını üzerine döküyoruz. Bir karıştırıyoruz. Ondan sonra da karbonat üzerine döküyoruz. Evet. Leğene döktüğümüz üzümün e, miktarına göre bir buçuk veya iki kaşık dökebiliriz karbonatımızı. İyiceme karıştırdıktan sonra evet, kurutmaya hazırdır. Götürüp hazırladığımız sofra bezinin üzerine döküyoruz. Bu işlemi bütün üzümlerde aynı şekilde yapıyoruz. Ayrı ayrı. Hani toplu bir şekilde büyük leğenlerde yaparsak da üzümlerimiz ezilir. O zaman e, suyu dışarı çıktı mı e, siyah olur. Rengi pek güzel olmaz. Evet, ikinci işlemimizi de aynı şekilde gösteriyorum burada. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu tarife uyarsanız Allah'ın izniyle çok güzel e, üzüm kurusunu elde etmiş olursunuz. Üzümlerimizi çok da kurutmayalım. Çok da e, nemli kalmasın ki bozulma olmasın. Evet, burada işlemimiz bitti. Serme işlemimizi de tamamlayacağız. Sofra bezine iyiceme üzerine serdik miydi birbirine çok da yapışık üst üste gelmemesi adına iyiceme yayıyoruz üzümlerimizi.
Kaliteli bir üzüm elde etmiş oluruz inşallah. Evet, sonuç. Bu bir hafta sonra gösterdim. Çünkü havalar yağmurlu olduğu için e, çok geç kurudu. Sonuç çok güzel oldu. Böyle yumuşak. Yalnız e, üzümlerimizi kuruttuktan sonra tekrardan bir işlemimiz var. O işlemimizde tekrardan birkaç suda e, yıkamamız gerekiyor. Üzerindeki e, pislikler gitsin diye. Çünkü burada evim e, yola yakın olduğu için arabalar sık geçiyor. Tozdur, pisliktir, egzozdur. Bir defa yıkadık. Yıkadıktan sonra tekrar seriyoruz. Bir veya iki gün dışarıda kalıyor. Çok kurutmuyoruz. Çok da sert olmasınlar üzümlerimiz. Evet. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun inşallah. Çok güzel bir tarifti. Üzümlerimiz böyle kurudu. Buraya kadar beni izleyen arkadaşlarım, beni takip ederseniz, desteklerseniz çok memnun olurum. Allah razı olsun sizlerden şimdiden. Çok teşekkür ediyorum. Burada da poşetliyorum ve dolaplar, dolapta e, muhafaza edeceğim. Dışarıda da kurabiliriz ama ben tercihim dolapta daha iyi muhafaza olur diye düşünüyorum. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.